Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kar yaptık'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar, karı bunun içine dolduruyoruz. Bakın Anıl arkadaşım yapıyor. Biraz yaklaştırayım da bakın.
Çok
Bakın arkadaşlar, kar da tam burada. Dur biraz uzaklaştırayım. Bakın elimi alayım göstereyim size. Bakın arkadaşlar, kar. Karın aynısını yaptık arkadaşlar. Bakın. Bir tane bebek bezini alıp içini açıp bakın.
Bir, iki,
Bakın şurada pamuklar var gördüğünüz gibi. O pamukları yere döküp bakın hepsi yerde zaten. Gördüğünüz gibi bakın hepsi yerde. Bakın o pamukların içini böyle yere döküp yine aynısını dedim. Bu bardaktaki suyu böyle yere yine onun üstüne döktüğümüzde kar, kar oluşuyor gördüğünüz gibi bakın. Hep yerlere hep döküldü. Bakın bakın her tarafı çok güzel. Gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar bir şey alayım. Bakın gördüğünüz gibi kar. Evet arkadaşlar bakın daha çok var. Arkadaşlar videoyu ben burada durdurayım. Karın hepsini kattığımızda yeniden devam edelim. Evet, evet arkadaşlar. Karın hepsini doldurduk. Gördüğünüz gibi bakın tam da şey elimin olduğu yere kadar.